Diyorlar ya bugün konuşuluyor. Onların aynısı o yıllarda da konuşuluyordu. Değişen çok da fazla bir şey yok.
Kahramanmaraş Uluslararası sekizinci Kitap ve Kültür Fuarı'nın son gününde Güvenlik Politikaları Uzmanı Yazar Mete Yarar, söyleşi ve imza günü etkinliklerinde okurlarla bir araya geldi.
Hepimiz yoruluyoruz ama onlar kadar değil. Akşamleyin hepiniz evinize gidiyorsunuz ve çocuklarınızı seviyorsunuz. Sıcacık evinizde kalıyorsunuz.
Kültür sanat dostlarının yoğun ilgi gösterdiği etkinlikte yazar Yarar, Türkiye'nin iç ve dış politikaları ile on beş Temmuz sürecini ele aldı.
Bu kadar bu ülkenin içinde askerine bu iftirayı atabilmenin bu kadar rahat olması sizi, beni, hepimizi rahatsız etmiyor mu arkadaşlar?
Etkinlikte katılımcıların sorularını da yanıtlayan Mete Yarar, söyleşi sonrası kitaplarını okurlar için imzaladı. Etkinlikten duyduğu memnuniyeti belirten Mete Yarar, edebiyatseverlere ve Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etti.
Ben bu fuarları en çok sevdiğim tarafı karşılıklı ne düşündüğümüzü öğrenmek için çok mutlu oluyorum. Ve belediyeler altyapı kadar insanlar için önemli olan bu kültür faaliyetlerine, emek harcayacaklarına, para harcayacaklarına daha da mutlu oluyorum. Ben belediye başkanına ve bugün bazı arkadaşlar yüz kilometre öteden, kırk kilometre, elli kilometre öteden gelen arkadaşlar vardı. O bütün emekleriyle gelen bütün arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. İnşallah onlarca defa daha e, Kahramanmaraş'a gelirim. Onlarla beraber zaman geçiririm arkadaşlar.